Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok gizemli, bir o kadar da kafa karıştırıcı bir konuya dalıyoruz. Hepimizin hayalini kurduğu ama imkansız sandığı şeylerden biri. Zaman yolculuğu. Hazırsanız gelin birlikte kameralar tarafından yakalanmış sekiz farklı zaman yolcusu vakasını inceleyelim. Emin olun bazı görüntüler sizi ciddi ciddi düşündürecek. Birinci vaka. bin dokuz yüz yirmi sekizdeki cep telefonu kullanıcısı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında çekilmiş sessiz bir Charlie Chaplin filmi var. Filmin kamera arkası görüntülerinde bir kadın kulağında bir şeyle konuşuyor gibi yürüyor. Dönemin teknolojisine baktığımızda bu bir telefon olamaz. Peki bu kadın neyle konuşuyordu? Bir kulaklık mı yoksa gelecekten gelmiş biri mi? İkinci vaka. bin dokuz yüz kırklı yıllarda güneş gözlüklü adam. Kanada'da açılış töreninde çekilen siyah beyaz bir fotoğraf var. Kalabalığın içinde bir adam dikkat çekiyor. Çünkü dönemin modasına hiç uymayan modern bir güneş gözlüğü, baskılı tişörtü ve elinde kompakt bir fotoğraf makinesi var. Fotoğrafa baktığınızda adam resmen iki binlerden fırlamış gibi duruyor. Üçüncü vaka. Mike Tyson dövüşündeki akıllı telefon. bin dokuz yüz doksan beş yılında Mike Tyson'un bir boks maçının kaydında seyirciler arasında bir kişi cep telefonuyla video çekiyor gibi görünüyor. O yıllarda akıllı telefon diye bir şey yoktu. Bu kişi nasıl geleceğin teknolojisini elinde tutuyordu? Dördüncü vaka. J F K suikastı ve gizemli kadın. John F. Kennedy suikastı sırasında çekilen tüm görüntüler incelendiğinde kalabalığın içinde dikkat çeken gizemli bir kadın var. Elinde modern bir kameraya benzeyen bir cihazla olayları kaydediyor gibi görünüyor. Ama o tarihte öyle bir kamera piyasada yoktu. Ona da Babuşka Lady, yani babaanne kadın ismi verildi. Hala kim olduğu bilinmiyor. Beşinci vaka. iki bin üçteki zaman yolcusu Andrew Carlson. New York'ta iki bin üç yılında yakalanan bir adam vardı. Andrew Carlson. yüz yirmi altı farklı borsada çok kısa sürede inanılmaz bir servet yaptı. F B I tarafından yakalandığında ben iki bin iki yüz elli altı yılından geldim dedi. Gerçekliği hala tartışılıyor ama borsa tahminlerindeki başarısı herkesi şüphelendirdi. Altıncı vaka. Zaman yolcusu sergiye.
iki bin altı yılında Kiev'de polis tarafından gözaltına alınıyor. Ama ilginç olan şu, sergiye bin dokuz yüz elli sekizden geldiğini söylüyor. Üzerinde eski kıyafetler, elinde Sovyet yapımı bir fotoğraf makinesi var. Kameradaki film banyoya verildiğinde gerçekten bin dokuz yüz ellilere ait kareler çıkıyor, üstelik fotoğraflarda kendisi de görünüyor. Sorgulama sırasında sürekli ben buraya ait değilim, geri dönmeliyim diyor. Ve bir anda odadan gizemli şekilde kayboluyor. O günden sonra bir daha asla bulunamıyor. Yedinci vaka. Çin'deki eski mezarın içinden çıkan saat. Arkeologlar dört yüz yıllık bir mezarı açtıklarında içinden küçük bir saat buldu. Üzerinde Swiss yazıyordu. Bu modern bir kol saatine benziyordu. Peki yüzyıllar öncesinden gelen bir mezarın içinde saat ne arıyordu? Sekizinci vaka. iki bin yirmideki TikTok zaman yolcusu. Son olarak daha yakın tarihten bir örnek. iki bin yirmide TikTok'ta bir kullanıcı kendisinin iki bin yirmi yedi yılından geldiğini ve dünyada yalnız kaldığını iddia eden videolar paylaştı. Boş şehirler, terk edilmiş sokaklar gösterdi. Kimileri bunun montaj olduğunu söylese de videolar büyük yankı uyandırdı. İşte arkadaşlar, kameralar ve fotoğraflar sayesinde ortaya çıkan sekiz zaman yolcusu vakası böyleydi. Hepsi birbirinden gizemli ve açıklaması zor olaylar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunlar sadece tesadüf mü yoksa gerçekten zaman yolcuları aramızda mı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Eğer bu tarz gizemli konuları seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.